Çember ile dışındaki doğruyu R on iki milimetre yarıçaplı yay ile birleştirmek. İlk yapmamız gereken iş çemberimizin çapının ne kadar olduğunu bulalım. yirmi iki. Buna R bir diyelim. R bir eşittir yirmi iki milimetre. Yapmamız gereken şey doğrudan on iki milimetre ve çemberden on iki milimetre uzağa çizeceğimiz yayın merkezini bulacak şekilde bir çalışma yapmak. Doğrudan on iki milimetre uzağa nasıl gidebiliriz? Sıfırı çizginin üzerine oturttuktan sonra on ikinci milimetreye bir nokta, alt ucundan şuradan da bir daha bir nokta koyarak şöylece birleştirip bir yardımcı çizgiyle on iki milimetre uzağa bir çizgi çizdik. Şimdi yayımızdan uzağa on iki milimetre gitmemiz gerekiyor. yirmi iki milimetre yayımızın çapı var. on ikide bizim çizeceğimiz yayın ölçüsü ne yapar? otuz dört. Pergelimizi, pergelimizi otuz dört milimetreye açıyoruz. O noktasına batırıyoruz. Dairenin merkezine batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Çizdiğimiz bu yay diğer doğruyla kesişti. Buraya A noktası diyelim. A noktasıyla merkez arasına, dairenin merkezi arasına bir doğru çiziyoruz. Şu nokta bizim çizeceğimiz on iki milimetrelik yay ile büyük yayın yirmi iki milimetrelik yayın birleşeceği yerdir. Şu yayımızın ölçüsünü de yazalım. Çizemedik. R bir, R artı R bir. Evet, artık yayla birleştirme işini yapabiliriz. Pergelimizi, pergelimizi on iki milimetreye açıyoruz. on iki milimetreye açıyoruz. Bulduğumuz A noktasına batırıyoruz.
Ve yayımızı çiziyoruz. Nereye kadar? Doğruyla zaten teğet noktasında kesişecektir. Teğet noktasına kadar. Koyulaştıralım. Tabii pergel, pergelimiz, evet, yeniden çizelim burayı. Pergel kaydı. Burada pergelin kalitesi önemli. Evet.